Hayır. Nasıl hayır ya? Yüzüklerin Efendisi'ni izlemediniz mi gerçekten? Aa, ya. Nah, go for level 3 bye.
No
İzledim ben. İzledin. Güzel miydi peki? Bir sezon kaç bölüm? 10 bölümden mi olacakmış? Ama çok şey ya, yavaş ilerleyecek ki o zaman. Ben böyle unutuyorum ya. Ben böyle dizileri hep unutuyorum arkadaşlar. Çok araya vakit girmemesi lazım. Hemen hızlı hızlı çat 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 olacak ki. İzleyelim biz de, anlayalım, keyfine varalım, unutalım gitsin. Squid Game gibi. Hemen girsin hayatımıza anlık böyle izleyelim, unutalım, çıksın gitsin sonra. Ama şey bana biraz garip geldi. Siyahi elf var. Bence o saçma olmuş. Elf ırkı bembeyaz bir ırk. Bence siyahi tamam okey. Koymaları falan güzel. Hani biraz bu ırkçılığa karşı atılmış bir adımdır. Okey ama bence elflerde olmamalıydı. İnsan ırkında bir tane siyahi koysalardı daha güzel olurdu. Fakat o elf siyahi çocuk ben bayağı hoşuma gitti. İyi, iyi seçim yani. O güzel şeyler, güzel sahneleri olacağı kesin onun.
Dusk approaches.
Onda güzel sahneler izleyeceğiz belli yani. Filmden bağımsız mı? Yo, filmin öncesi zaten. Selam, hoş geldiniz. Ya zaten mükemmel. Karakter çok iyi. Bak seçim gerçekten iyi. Ben bir elf olarak baktığımda sadece beyaz olmaması garip geldi.
They would not listen.
Mesela siyahi Türk olur mu arkadaşlar? Düşünün. Siyahi Türk olur mu? Olmaz. Hani olur. Nerede var lan siyahi Türk? İzmir'de var. <laughs> Egeli o kelimeyi kullanmayalım. <laughs> Bak otomoda takılmış.
Chosen of the moon.
Siyahi kardeşim. Z, z, z'la başlayan ırkçı kelimeyi kullanmayın. Var ki siyahi Türk. Lan nerede var oğlum? Kafayı mı yediniz? Adam gelmiş iki şey önce, nesil önce anası babası Afrika'dan. Afrikalı adam diyorsunuz ki be var.
I will.
Abi nerede var ya? Allah Allah. Bu adamlar gerçekten böyle 2 asır önce falan Afrika'dan gelmemiş ve gerçekten Türk olup gerçekten siyahiler mi ya? Ben ilk defa duydum bunu. Bildiğin Ege şivesiyle konuşuyorlar. Allah Allah. Ben bunu nasıl bilmiyorum, daha önce görmedim bilmiyorum ya. Ya uzun zaman olmuş baba, bak o farklı bir olay ama ya. Aynı şeyi konuşmuyoruz ki. Uzun zaman önce göç etmiş falan filan. Ya göç ederek tamam zaten gelebilir. Onda okeyiz. Ama adam Türk değil yani. Türkiye'de Türk ırkından değil yani. Türkiye'li olarak Türk ama Türk ırkından değil yani. Öyle söyleyeyim daha doğru olur. Adanalılar yazları siyahi oluyor işte. Lan onlar Türk değil ya. Göç edip tabii ki de kalanlar olabilir. Tamam o zaman ha, o zaman Türk oluyor. Nasıl Türk olabilir? Adamın ırkı farklı.
No mortal dies.
Adam Afrikalı. Gelip burada 500 sene yaşadı diye ırkı mı değişiyor? Ben şimdi gidip ama İtalya'da 2 asır yaşasam benim torunlarım İtalyan mı olacak? Yo, onlar da Türk olacak. Ha, anneleriyle belki anneleri İtalyan falan olur. Öyle bir etkileşimden dolayı İtalyanlara çok benzerler, aynı İtalyan gibi olurlar. Ama yine de Türk yani. Bayburtlu babaları İtalyan anneleri olur. Nasıl olur? Güzel olur mu? Oo, bura biraz Zortingen gibi göründü. I'm coming.
An enemy has been slain.
E at, E at, E at, E atsana, E geldi kanka.
Never falter.
E'yi niye kullanmadı Samira? Çok garip bir hareket yaptı ya. Adamı kesti, E'yi kullanmadı. Jinx öldü, E'yi kullanmıyor ama. Ama Elrond'u beğenmedim ben mesela. Elrond çok yanlış bir seçim olmuş bence. Elrond seçimi daha asi, daha böyle şeytani bir sıfata sahip olan bir insan olmalıydı. Böyle oyuncu olmalıydı. Yani böyle suratına baktın mı böyle kötülük. Çünkü Elrond çok böyle şey biri, anladın mı? Hardcore birisi. Özellikle Yüzüklerin Efendisi dizisini izlediyseniz şey filmine. Oradaki Elrond mesela
An ally has been slain. You have slain an enemy. You have been slain.
It's fine.
Double kill.
Bence iyi. Ben şeye bakacaktım. Siz baktınız mı bilmiyorum. Galadriel'in ve Elf'in özellikle o siyahi Elf'in Instagram'larına bir bakın. O çocukların çok artacak takipçileri. Göreceksiniz.
An ally has been slain.
Elrond'un falan da artar. Özellikle Galadriel'in takipçisi tahminim diziden sonra bir 50 milyon falan olur. Eğer dizi güzel giderse 50 milyon falan olur takipçileri. O kadar ünlü. Çünkü Squid Game'deki başroldeki kız bile 30 milyon falan olmuştu diziden sonra. Ki Yüzüklerin Efendisi daha popüler bir dizi yani. Senelerdir milletin beklediği bir dizi bu. Dizi tekrar Yeni Zelanda'da mı çekiliyordu? Nerede çekildiğini bilen var mı?
I can't do that. Seriously? An enemy has been slain. Shut down.
Nice.
Well,
55 saniye. Okey. Şuraya gidelim. Bayburt'ta çekiliyor. Anlayın şunu. Dizi güzel gitmezse ama forumlarda çok feci linçleyecekler. Zaten arkadaşlar Yüzüklerin Efendisi dizisinin linçlenmeyeceğini düşünmek biraz şey olur. Hayalperestlik olur. O dizinin linçlenmemek gibi bir olanağı yok. O linçlenecek her türlü. Herkese beğendiremeyecekler onu tabii ki de.
You have slain an enemy.
O dizi linç yiyecek yani. Bizim zaten linç bir kültürümüz biliyorsunuz. Bizde de çok olacak yeren, ben eminim. Dünyada da olur. O diziyi herkese beğendiremezsiniz. Şimdi kalkıp adam mesela Yüzüklerin Efendisi'yle kıyaslıyor. Baba Yüzüklerin Efendisi'yle kıyaslayamazsın çünkü gelmiş geçmiş en iyi filmlerden birisi o yani. Belki en iyi seri, anladın mı? Onu normal bir şeyle kıyaslayamıyorsun haliyle. Ama insanlar onu diziyle kıyaslayacaklar şimdi. O tipi support oynayarak. Abi her lane'de ve her şampiyonla lig kasılır ya. Bu olaylara çok takılmamanızı öneririm yani.
Killing spree.
Burada yendik mi oyunu acaba? Var mı Gromp?
An enemy has been slain.
Okay, I'm coming. Aslında burada bekleyip gelen adam bir daha kesebiliriz de çok vakit kaybı gibi ya. 20 saniye 12, 30, 30'da gelecek. 18 saniye beklenebilir. 30'da gelecek. 18 saniye beklerim. Gel buraya. W atmazsa çok rahat öldüreceğiz.
The moon also rises.
It's fine.
Your team has destroyed a turret.
Neyse, base alalım. Ayakkabımı alıp topside'a doğru gideceğim. Hayır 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 hayır. Yapmamalılar. Yapmamalılar. Don't, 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 don't.
Dusk approaches.
Çıkın geri. Güzel.
Never fall.
Şimdi flash'ım var, ultim geliyor. 11 level olsam çok iyi olur da. Hasar az şu an ya. Takım biraz yardımcı olmalı bana.
They would not
Burası int kokuyor baba ya. Burası felaket int kokuyor. Niye böyle?
Chosen of the moon.
Ya E'yi basmıştım ama hadi.
Rampage. Double kill.
Buradan attı bubble'ı. O adam burada.
Never fall.
Unstoppable.
Nice. Çok iyi. Zoe'yi de kesebilirdim orada da. Bu arada Renekton'a da... Aha. GG.
An enemy has been slain.
Renekton'a da vurdum Q. Q'm çok iyi değil miydi? Hem Jinx hem Renekton'a. <laughs> Ne mümini dayı. Batuhan.
Dominating. Shut down. An enemy has been slain. Double kill. Godlike.
Ah. Nice try.
They would not.
Good boy. Ben öldü diye bıraktım adam her türlü de yerden aldığı tüm spellleri random bastı herif ya. Güzel, Rabadon da geldi. Bizim top lane hiçbir şey yapmamış. Bu ne oğlum? Tempo öyle bir falan oynuyor. Ben bu adamı var ya kaybetsek ne flame atmıştım ha. Ay yanlış item. Rabadon. Şunu da satayım, şundan alayım bir tane.
The moon also
Let's go. O kadar güçlüyüm ki şu an o exhaust'a rağmen tek atarım hepsine yani. Ama bunu almasaydın daha mı iyiydi acaba? Zınk hesabı girdim birden. Şu arkada gözüm var arkada. Amın gel lan buraya.
Double kill. Double kill.
Bir tane daha var burada. Zoe burada. Zoe. Nerede? Gözüm gördü onu.
chosen of the moon.
Oğlum seni gördüm Zoe. Neredesin bilmiyorum ama seni... Aha buradaymış. No, don't run you little bitch. Bir aç.
Your team has destroyed an inhibitor.
Fake veriyoruz. Buraya kaçacak. Bak biliyorum kanka.
I will be heard.
Ha, yolu kapatayım.
Your team has destroyed a turret.
Boom.
Legendary.
Legendary.
Team has destroyed a turret.
Şiş. Bak size sevdiğim bir hareket yapayım. Ah be, eli çok çabuk indi.
An ally has been slain.
Neyse güzel. Belki bunu YouTube'a atarız. Bu arada 190 puan falan olduk bunun.